Bir dakika abicim. Lütfen. Arkadaşlar. Seçkin kardeşimizin soy ismi ne? Seçkin Geçer kardeşimiz. Arkadaşlar kendi aranızda tartışmayın. Bak saat tutuyorum. Üç dakika söz veriyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli Ziraat Odası Başkanları, Birlik Başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili Tekirdağ ili Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği'nin kıymetli üyeleri. Şimdi Sayın Başkanımız beni af buyursun. Oylama yapmazdan önce bir cümleye atlamamış olsaydı bana göre, müzakere ettikten sonra oylasaydık daha kıymetli olurdu sevgili başkanım. Size de bu konuda, size bu konuda çok teşekkür ediyorum bu söz verdiğiniz için de. iki bin on dokuz yılı faaliyet raporlarına baktığımızda bir trilyon lira bir bütçe var. bir trilyon bir bütçenin dört yüz yedi lirasını faaliyet raporu olarak, faaliyet olarak geçmiş, yüz on bin lira zarar etmişiz. Şimdi faaliyetlere baktığınız zaman yirmi beş lira yetmiş kuruş, yirmi dört lira otuz kuruş elimize geçmiş. Kurbanlık satış reklamları demişiz. Bir de iki tane üyemize koyun vermişiz. iki bin yirmi yılında süt desteği demişiz. Satış reklam demişiz kurbanlarla ilgili. otuz dört üyemizde yüzde yirmi beşini üye, yüzde yetmiş beşini de ilgili kurum ödemiş ve projeler bu şekilde gitmiş. Orada da iki bin yirmi yılında da bir trilyon iki yüz altmış bir bin liralık bir bütçede faaliyetlerde dört yüz bir bin lira harcanmış ve seksen iki lira para kalmış. Eğer geriye doğru dönersek ki dokuz yıldır Sayın Başkan burada iktidarda, ortalama bütçe sayısı bir trilyon lira olarak geliyor. dokuz yılda dokuz on bin lira gibi para yapar. Yıl sonunda seksen iki bin lira paramız var. Bunlarla ilgili bize eleştiri getirdikleri birkaç tane nokta vardı. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Malkara'daki irtibat bürosunun kapatılması ile ilgili bir ifade kullanıldı benimle ilgili. Ben asla birliğin küçülmesinden yana değilim, büyümesinden yanayım. Malkara'daki üretici arkadaşlarımıza hizmet veriyorsak bugün Ergene'de de hizmet vermemiz lazım. Çünkü Saray'daki arkadaşlarımız seksen beş kilometre yoldan geliyor. Büyümek böyle olur. Süt üreticileri, keçi sütlerinin alım pazarlaması ile ilgili bir geçen dönemden kalan bir e, beyanı var Sayın Başkanımın. Ancak bu sütlerle ilgili bir pazarlama yapılamamış. Bunlarla ilgili herhangi bir çalışma yapılmamış. Şu an süt tankerlerimiz de yok. Yaşlı koyunları kesilmesiyle ilgili mezba kurmak istemiş sevgili başkanım. Bu konuyla ilgili bir eksiklik var. Onu da güncellememişler. Orada da bir eksikliğimiz var. Türkiye'nin sayılı et kombinelerinden bir tanesinin Malkara'da olduğu bir yerde bizim burada borsanın kurulması lazım. Orada da bir eksiğimiz var. İlaç ihtiyaçlarımız var. İlaçlarımızı toplu bir şekilde alabilsek bunlarla ilgili E, alabilsek gerçekten yüzde otuz, yüzde kırk gibi bir maliyet düşmeleri olacaktır. Bunlara da yardımcı olamıyoruz.
Seçkin Bey.
Sevgili başkanım, bitiriyorum. Bitiriyorum. Faaliyet raporlarının içindedir bunlar sevgili başkanım. Toparlıyorum arkadaşlar lütfen. Yem sorunlarımız var, bunları çözmemiz lazım. Karkas et pazarlarında çalışmamız lazım. Damızlık kuzularla çalışmamız lazım ve bunlara yer bulmamız lazım. Mera ıslah çalışmalarında çok yerlerde kaldık. Buraları derhal düzeltmemiz lazım. Yapağı bir değerdir. Yapayı değerlendiremiyoruz. O bir eksikliğimizdir. Kurbanlık koçları fiyatları ile ilgili fiyat açıklamalarında kesinlikle fiyat e, değer açıklaması yapılmadan, malın kıymet değerini hesaplamadan gelişigüzel fiyat veriliyor. Burada çok sıkıntımız var. Halk ıslahı ile belediyeler projeleri var. Buralarda gerilerdeyiz. Çok toparlayamıyoruz bunları. Tohumluk ve yem bitki ekimleriyle ilgili üreticilerimize destek verip projelendirerek bunları harekete geçiremiyoruz. Bunlar antal bir şekilde kalmış durumda. Hayvan sağlığında bir ilaçlama yapıyorlar. Şimdi kurbanda gelen hayvanlarda ismini söylemek istemiyorum. Bir ilçemizde bugün aldığım duruma göre iki tane üreticide şap hastalığı var. Bu neden? Sağlıklı bir şekilde takip edemedik. Yabancı il, illerden hayvan geldi buraya. Ağrı bölgede sıkıntı oldu. Bankaların yüzde yirmi, yüzde sıfır faizle yem kredileri var. Bunlarla ilgili arkadaşlarımızda bilgi eksiklikleri var. Bu konuda ciddi eksiklerimiz var, onu tamamlamamız lazım. Hayvan barınaklarımızda sıkıntılarımız var. Bitiriyorum başkanım. Panel ve fuar ve mera, e, mezatlar kurulmasında gerilerde kaldık. Bunlarla ilgili ciddi çalışma yapmamız lazım. Önümüzdeki gündemle ilgili konularda yine söz alacağım. Yine beraber olacağız. Şimdi Sayın Başkan'a bu sözü verdiği için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni anlayışla karşıladığınız hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, biz de Seçkin kardeşimize teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, e, biz gündemin altıncı maddesine geldik ama burada gördüğüm yirmi iki madde var.
Bir gönerge var genel başkan.
Bir saniye. yirmi iki madde var. Bu hepsini toplu okuyup oylatabilirim size onay verirseniz. Zaman kazanma açısından seçim maddesine kadar toplu okuyup oylatabilirim.
Kimse bekleyemez başkanım.
Bir dakika abi.
Ben kabul ediyorum başkanım.
Bir dakika abi. Arkadaşlar, Seçkin Bey, toplu okuyalım, seçim maddesine kadar birden oylatalım.
Ya da seçimi ileri alalım.
Çünkü zaman artık önemli konular geçti yani burada.
Sıkıntı yok. Dilek ve temennilerle kapatırız başkanım.
Şimdi seçim maddesine kadar okutup oylatıyorum. Ben teşekkür ederim arkadaşlar size.
Sevgili başkanım, şimdi bu oylamalardan sonra söz almak isteyen üyelerimize söz verip söz
Şimdi dilek temellerden gündemde yok. Gündemde yok. Ee, şimdi siz konuştunuz. Siz konuştuktan sonra Cemalettin Başkan'a cevap hakkı doğmuşsa ancak onun üzerine söz veririz. Şu anda herhangi bir konuşma söz konusu değildir. Çünkü bu kadar insan bekliyor.
Sevgili başkanım, o zaman
Ya ben burada herhangi bir saçma da istemiyorum.
sevgili başkanım, sizi anlıyorum. Ben de anlıyorum sizi. Ama müzakere ederek geçersek o zaman herkes konuşabilir. Yani
Şimdi müzakere ediyorum, soruyorum arkadaşlar. Diyorum ki
sevgili başkanım, bak beni lütfen yanlış anlamayın. Az önce bitti geçerken müzakereye etmeden direkt oylama geçtirdiniz.
Ya ben ne yapayım abi?
Orada sıkıntı oldu arkadaşlara karşı. Anlıyorum sizi. Bağışlıyorum da siz de beni anlayın. Ama bu konuda bu konuda eğer müzakere etmeden götürürsek iş uzayacak.
Soralım başkanım, soralım. Ya sorsana ya.
Ama şunu yaparsak anlayışla Sayın Cemalettin Başkanıma söylüyorum. Gündem bittiğinde herkese ikişer üçer dakika konuşma hakkını verelim. Bu kadar insan da duygularını tercüman olsun. Tartışmaya bağlayalım. Abi
arkadaşlar bir saniye lütfen karşılıklı tartışma dökmeyelim. Şimdi ben arkadaşlar gündem maddelerini bak seçim maddesine kadar diyelim ki on beş madde var. Ben peş peşe okuyup toplu oylatma gidelim mi? Seçime bir an evvel gidelim. Bunun üzerine itirazı olan var mıdır? Arkadaşım biz toplu okuyup oylatıyoruz. Gördünüz değil mi? Ben ne yapayım? Yok yok bize yanlış bir şey dediniz değil mi? Ama senden ricam bir şey olursa bana söyle. Yani karşılıklı kimseyle tartışmayın. Evet arkadaşlar altıncı maddeyi demin okumuştuk, yarım kalmıştı.
Başkanım, seçime geçmeden önce adaylara
Bir dakika kardeşim ben oraya kadar bir gelim ya, bir sabır edin diyorum. Yönetim kuruluna her türlü, bir saniye arkadaşlar ne oluyor ya? Yönetim kurulu her türlü taşınır taşınmaz mal alma, satma, kiralama, kira verme, üretim ve tüketim merkezlerini kurma, şubeler açma, yurt içi ile yurt dışı seminerler, fuar, organizasyonlara katılmak, kuruluş ve kurulacak olan üst birliklere üye olma, üyelikten çıkma, ulusal ve uluslararası projeler yapma, katılma, birliği her türlü özel ve tüzel kişiler ile kamu, ezan okusun sonra kusura bakmayın. Heyecanıma geldi, affedin. Ezan okumadım. Seçim maddesine kadar geliyor.